Merhabalar arkadaşlar. Bugün akademik çalışmalarda, özellikle de tez çalışmalarında sıklıkla karşılaşılan ve can sıkıcı olabilen bir problemin çözümünü anlatmaya çalışacağım. Aslında çok kolay olmasına rağmen bilinmediği için zor zannedilen Word'de sayfaların bir kısmını Roma rakamı, bir kısmını ise normal rakam şeklinde yapmayı göstereceğiz. Bunun için genel mantığımız öncelikle bir kapak sayfası, sonra Roma rakamıyla yapacağımız yerler ve devamında da normal rakamla sayfa numarası koyacağımız yerler olarak varsayalım. Genellikle kapak kısmında sayfa istemeyiz. Devamında Roma rakamı olan kısımla Roma rakamı, normal rakam olan kısma da normal rakam nasıl yapılacağını gösterelim hemen. Öncelikle Roma rakamı ile başlayacağımız sayfanın başına geliyoruz ve tıkladıktan sonra sayfa düzeni, kesmeler ve sonraki sayfa tıklıyoruz. Daha sonra ekle kısmına geliyoruz. Sayfa numarası ekle ve sayfa numaralarını biçimlendir kısmını tıklıyoruz. Burada açılan pencerede Roma rakamıyla başlamasını istediğimiz için sayfa biçimi kısmını Roma rakamını bularak işaretliyoruz. İsterseniz i şeklinde olsun, isterseniz bu şekilde, hangisini seçerseniz. Biz bunu seçtik. Ve başlangıç kısmına da bir ile, yani i ile başlatıyoruz ve tamam diyoruz. Akabinde yine sayfa numarasına geliyoruz. Seçtiğimiz o Roma rakamını sayfanın neresine konumlandıracağımızı seçiyoruz. Biz sayfa sonu ve sayfanın ortasına istiyoruz. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Roma rakamı ile Word dosyamız Oluşturuldu. Ama burada bir sorunla karşı karşıyayız gördüğünüz gibi. Normal rakam olmasını istediğimiz yerde Roma rakamı olarak devam ediyor. Bunun önüne geçmek için de normal rakamla başlamasını istediğimiz yere, bakın en son Roma rakamı dördüncü sayfa ve normal rakam başlamasını istiyoruz buradan. Bu sayfanın başına gelip tıklıyoruz imlecimizi. Sayfa düzenine geliyoruz tekrar. Yine kesmeler ve sonraki sayfa. Normal rakamla başlamasını istediğimiz yere bu işlemleri yaptıktan sonra ekle kısmına geliyoruz tekrardan. Sayfa numarasına geliyoruz ve sayfa numaralarını biçimlendir diyoruz. Artık biz normal rakamla devam etmesini istediğimiz için sayı biçimi sekmesini normal rakama dönüştürüyoruz. Başlangıç kısmını da bir ile başlamasını istediğimiz için bu şekilde bırakıyoruz. Ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi en son Roma rakamıyla dört sayısından sonra normal rakamla başlamasını istediğimiz yer bir ile başladı ve normal bir şekilde devam ediyor. Buradaki son problem ise kapak sayfamız. Hemen geliyoruz baş sayfaya. Gördüğünüz gibi kapak sayfası da bir ile başladı. Sonra bizim Roma rakamıyla başlamasını istediğimiz yer Roma rakamıyla başladı. Bu bir rakamını kaldırmak istiyoruz. Bunun için sayfa numarasının yazılı olduğu yere gelerek üstüne çift tıklıyoruz. Üst ve alt bilgi araçları sekmesi açıldı. Burada ilk sayfada farklı kutucuğunu tıkladığımız zaman birinci sayfadaki rakam siliniyor. Sonra Roma rakamıyla gördüğünüz gibi başlıyor. Ve normal rakamla başlamasını istediğimiz yerde normal rakamla başlıyor. Bu şekilde tezlerimizde birden fazla sayı biçimini kullanma imkanımız var arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.